Süper bir soru. Tam LGS sınavında çıkacak soru arkadaşlar. Bir dikdörtgen levha şekilde görüldüğü gibi önce kısa kenar üzerine sonra uzun kenar üzerine olmak üzere 10 kez döndürülüyormuş. A noktasından B noktasına bu şekilde götürülüyormuş arkadaşlar. Levhamızın dikdörtgen biçimindeki bu levhamızın alanı 6 metrekareymiş. Kısa kenarı ise uzun kenarın yarısına eşitmiş. Arkadaşlar şimdi hemen bu dikdörtgen levhanın alanını hesaplayalım. X çarpı 2x eşittir 6. 2x kare eşittir 6 metrekare. Buradan x kare eşittir 3. Buradan x eşittir kök 3 metre olur arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz dikdörtgen levhamız bir kısa bir uzun. Toplamda 5 kısa 5 uzun kenar üzerine düşecek. O zaman biz AB arasındaki uzaklığı 5 çarpı uzun artı kısa kenar şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Süper bir soru. Soruda yok yok arkadaşlar. Örüntü var, döndürme hareketi var, köklü ifade var. Bütün bilgiler, kazanımlar mevcut arkadaşlar. Uzun kenar artı kısa kenar 3x'ti. Evet, uzun kenar artı kısa kenar toplandığında 3x'e eşit. Bu ifade de AB uzunluğuna eşit. 3x'in hemen şuradan baktığımızda x yerine kök 3 yazdığımızda 3 kök 3 olduğunu görüyoruz. Öyle değil mi arkadaşım? 3 kök 3. AB uzunluğuna hemen ulaşalım şimdi. 15 kök 3 oldu AB uzunluğu. Arkadaşlar 15'i kök içine atarsanız 225 olarak girer. 3 çarpı 225. Evet, kaç yapar 3 çarpı 225? 675 yapar. 675 de arkadaşlar 676'ya çok yakın. Evet, 600 kök içindeki 676 ifadesine çok yakın. 676 da kök içinde 26 tam sayısına yakın. Doğru cevap C şıkkında verilmiş. Stop, çekim bitti.